Değerlerimizi ibra etti. Bu yargılama sırasında beni en çok üzen şey maalesef yargı sistemimizin ne hale geldiğini görmek oldu. Henüz yasal olarak şike diye bir suçun Türk Ceza Kanunu'nda yeri olmamasına rağmen küme düşme potasında olan Sivasspor'un şike yapabileceği öngörülerek dinleme izni alınmasıyla başlamıştı adaletsizlik. Bizden başka hiçbir küme düşme tehlikesi yaşayan takım dinlenmeye alınmamıştı oysaki. Ne Diyarbakır, ne Buca, ne diğerleri. Akabinde dönemin Kulüpler Birliği Başkanı Aziz Yıldırım'la yardımcısı olarak benim rutin telefon görüşmelerim suistimal edildi. Neymiş? Hastalığımdan dolayı ertelemek zorunda olduğu bir toplantıyı bana bildirirken ve o hafta kiminle oynayacağımızı sorduktan sonra inşallah kazanırsınız demiş. Ne diyecekti? İnşallah kaybedin mi diyecek. Ardından İl Güvenlik Kurulumuzun kararıyla ki bu toplantıda dönemin Sivas Valisi, Emniyet Müdürü, Spor Müdürü ve yönetimimizin kararıyla Fenerbahçe'ye ayrılan biletler ve parasını tahsil için yapılan konuşmalar dosyada en büyük delil olarak sunuldu. Oysa ki tüm paralar kulüpten kulübe banka havalesiyle geçmişti ve makbuzları da dosyadaydı. İnsanların elbise çantaları para çantası diye gazetelere servis edildi. Havaalanında X-ray cihazlarından geçen bu çantanın hiç mi fotoğrafı yoktu? O çantada para olsa mutlaka fotoğrafı olurdu. Nitekim mahkemede bu iddia çürütüldü. Faruk Bey'in elindeki çantada misafirler için ayrılan biletlerin olduğunu Sayın Valimiz, Belediye Başkanımız ve garnizon komutanımızın yeminli ifadeleri sayesinde ancak ispat edebildik. Ama bu sefer mahkemede bana hiç sorulmayan üçüncü bir çantayla suçladılar. Otel kamera kayıtlarını talep ettik. Kabul etmediler. Neden etmediler bilmiyorum. O akşam orada neler yaşandıysa hepsi kamera kayıtlarında vardı. Biz İstanbul Teknik Üniversitesi'ne yolladık. Görüntüler sunucuda yoktu. Lehimize olan en önemli deliller buhar olmuştu. Maçtan önce takıma yaptığım maç konuşmasında futbolcu kardeşlerime neler söylediğimin sorulması için mahkemeye getirilmelerini istedik. Yine reddedildik. Bir tane Allah rızası için tek bir tane delil olmadan bize ceza verdiler. Şimdi karar bozuldu ama adalet için adil yargılanma hakkımızı vermedikleri takdirde telafisi mümkün olmayan sonuçlar ortaya çıkması işten bile değildir. Kur'an-ı Kerim zan gerçeğin yanında hiçbir şeydir diyor.
Kanunlarımız bir kişiye ceza verilmesi için yasal deliller olması gerekir diyor. Ama Sayın Savcımız Mehmet Berk, avukatlarımın yanında bana maalesef ülkemizde masum olmak yetmiyor, masum görünmek de lazım diyor. Oysa Sayın Savcımızın görevi masum görünmese de masum olanı ayırıp hakkını iade etmek değil midir? Örnekleri çoğaltabilirim ama nasıl bir yargılama olduğu hakkında yeterli fikir verdiğimi düşünüyorum. Ama bizi bu şekilde itham edenler bugün büyüğünden küçüğüne ya görevden atıldılar ya görevden alındılar ve çok ciddi suçlamalara karşı karşıya kaldılar. Bunları hak için, adalet için yaptılarsa ve ben bir kazaya kurban gittiysem hakkım onlara helal olsun. Devletime canım feda. Ama kafalarının arkasında başka bir şey varsa mahkemeyi kübrada onlardan dava açayım. Ve yine bugün bu şartlarda hazırlanmış bir dosya sebebiyle, Disiplin Komitesi hakkımızda soruşturma açtı. UEFA Disiplin Komitesi. Ve biz de maalesef ülkemizde adaletin içinde bulunduğu durumun vehametini anlatarak savunma yapmak zorunda kalıyoruz. Diğer taraftan UEFA'nın tahkim kurulu olarak adlandırılan KAS Mahkemesi Fenerbahçe dosyasını görüşürken tanık olarak küçük bir ifade vermeme rağmen dosyayı incelediğinde Sivasspor Kulüp Başkanı ve yöneticisinin şike yaptığına dair bir kanaat oluşmamıştır kararı vererek adeta adaletin nasıl olması gerektiği yönünde herkese ders vermiştir. Sadece masumiyetine gönülden inandığım kalecimiz Korcan açısından bir takım iddialar söz konusudur. Önümüzdeki Haziran ayının 3'ünde İsviçre'nin Nyon kentinde yapılacak toplantıda gerekli savunmasının yapılmasından sonra UEFA Kupası yolunda hiçbir engelin kalmayacağı görüşündeyim. Tabii bununla birlikte hem sosyal medya hem de e-mail yoluyla bizi UEFA'ya alınmamamız yönünde yapılan bir takım gönderiler oluyor. Bu zamana kadar dünyaya yeteri kadar rezil olduk. Bu yangına bir odun da biz atmayalım düşüncesiyle olaylar daha da büyümesin diye bildiğimiz ama konuşmadığımız bazı konuları da artık sizlerle paylaşma zorunluluğunu ortaya çıkardı bu iletiler. Sabrın da bir sonu vardır. 3 yıldır sabrediyorum ama kim anlar?
Sosyal medyada, statlarda sürekli masum olmamıza rağmen şikeciler diye yazan, tezahüratlar yapanlar, kendilerinin temiz olduklarını iddia edenler, bizimkiler yapsa onlara Trabzon'u sokmayız diyenler, bakalım aynı kararlılığı gösterebilecekler mi? 19.05.2011 Perşembe günü Mehmet Yıldız geldi. Başkanım, özel görüşebilir miyiz dedi. Odama geçtik. Başkanım, ben takım kaptanıyım. Bunu söylemek zorundayım. Ama bana nereden duydun diye sorma. Benden isim isteme dedi. Trabzon'dan birilerinin bazı arkadaşlara geldiklerini ve kendilerine şampiyon yapacak skoru elde ettikleri takdirde 1 milyon dolar teşvik primi vermeyi vaat ettiklerini, kendilerinin ise böyle bir işe girişemeyeceklerini, çıkıp onurları için ellerinden geleni yapacaklarını, bunu söylenmemiş olarak farz edeceklerini söyleyerek konuyu kapattıklarını bana iletti. Ben de gerekli cevabı verdikleri için konunun çok fazla üzerine gitmedim. Ama yine de Trabzonlu bir dostum olan Zeki Mazlum'u aradım. Konuyu anlattım. Bunların hepsi telefon tapelerinde mevcut, dosyada mevcut, bende de mevcut. Savcılık sorunca bildiklerimi anlattım. Ama sonra, çıktıktan sonra Erdal Sarılar bana bu konuları konuşurken, tartışırken, Erdal Sarılar bana o Trabzonlu şahsın o hafta Abdurrahman Dereli'nin yanında gördüğü Trabzonsporlu eski futbolcu Semavi'nin olabileceğini söyledi. Daha sonra Sivasspor Orduspor maçında o dönem Orduspor'da oynayan Abdurrahman Dereli antrenman için tesislere geldiğinde Dereli'ye sordum. Evet dedi. Semavi 1 milyon dolar bize teşvik teklif ettiğini Recep Denizer yönetici, Trabzonspor yöneticisi Recep Denizer tarafından yollandığını söyledi. Bu konu aramızda kalacaktı. Fakat bu olaylar beni bu açıklamayı yapmak zorunda bıraktı. Kendisi de şu an bizim futbolcumuz. Şu anda da Umre'de, umarım bana hakkını helal eder. O sene Sivasspor Trabzonspor maçında önceki akşam Trabzonspor yönetimine yemek verdik. Bu konuyu aynı bu şekilde Sadri Şener, Hasan Yener, Nevzat Şakar, Zeki Mazlum ve bir Trabzon esnafı olan Volkan Aydın arkadaşımız ile bizim yöneticilerimizin bulunduğu bir ortamda Sadri Başkan'a söyledim.
İki şehir arasındaki gerginliği azaltacak açıklamalar yapmasını, birinin burnu kanasa sorumlu olacağımızı söyledim. Recep Denizer de Sivas'taydı ama kendisi o yemeğe katılmadı. Çünkü bildiğimizi biliyorlardı. Sadri Bey merak etme gerekli açıklamayı yaparım dedi ama hiçbir açıklama yapmadı. Aksine bir takım o bilinen üslubuyla bir takım benzetmeler yaptı. İşte Trabzonspor'un Sivasspor'a Fenerbahçe'yi yenmek için girişimlerde bulunmasını herhangi bir takımın Ofspor'a Trabzon'u yenmek için yapılacağı bir teklife benzetti. Ve başkanlığı da bırakıp gitti. Ben şike yapmadığıma dair namusumu ortaya koydum. Ve bu sözümün ölene kadar arkasındayım. Onlar da bu söylediklerimi namuslarını ortaya koyarak yalanlasınlar. Bu konuşmalara saydığım isimlerin hepsi şahit. Biz öyle bir şey yapmadık diyemediler. Başlarını bile kaldıramadılar. Bu söylediklerimi onurum ve şerefimle teminat altına alıyorum. Biz 3 yıldır taraftarımızı mutlu edecek sportif başarılara konsantre olmamız gerekirken bu konularla uğraşmak zorunda kaldık. Bundan sonra inşallah Sivasspor'umuzun sportif başarılar elde etmesine yoğunlaşacağız ve hemşerilerimizi inşallah mutlu edeceğiz. Katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Tabii bundan sonraki teşekkür konuşması için söz aldığımda gerçekten Sivasspor'a emeği geçecek bütün büyüklerimiz, arkadaşlarımız, dostlarımız için özel bir paragraf açacağım. Şimdilik müsaadenizle saygı ve sevgi sunuyorum. Sağ olun.
Sayın Başkan'a bu duygusal konuşmaları, gerçek konuşmaları için teşekkür ediyoruz. Tabii adalet er geç tecelli edecektir ama bazı elde olmayan nedenlerden dolayı belki geç tecelli etme durumu vardır. Ama siz zaten yine adalete havale etmişsiniz. Orada elinde geçecek.